Herkese merhabalar çocuklar. Tonguç Akademi birinci sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle hayat bilgisi dersinde beraberiz. Bugünkü konumuz güvenli iletişim ve acil telefon numaraları. Hepimizin güvenliği için bilmesi gereken şeyleri bugün bu derste öğreneceğiz çocuklar. Bildiklerimizi de pekiştirmiş olacağız. Hazırsanız hızlı bir şekilde derse başlıyoruz. Bugün neler öğreneceğiz? Sizinle ilk olarak çevremizdeki kişilerle iletişim kurarken uymamız gereken güvenlik kurallarını işleyeceğiz çocuklar. İnsanlarla bir arada bir toplum olarak yaşıyoruz. Okulda, evde, iş yerinde, sokakta, binada, birçok yerde insanlarla iletişim halindeyiz. Çevremizde bir sürü insan var ama bu kişilerle iletişim kurarken nelere dikkat etmeliyiz? Güvenliğimiz için neleri daha fazla, neleri daha az yapmalıyız? Bunları hepsini birlikte bugünkü derste öğreneceğiz ve çok önemli bir konu acil durum numaraları. Acil durum nedir? Acil durumlarda nereler aranır? Hangi numaralar aranır? Evde hangi durum başınıza geldiğinizde hangi numarayı aramanız gerekiyorsa hepsini bu derste öğreneceksiniz. Evet, öncelikle güvenli iletişim kısmıyla başlayalım. Şimdi okula gidip gelirken Tonguç gibi siz de bir sürü insanla karşılaşıyor olabilirsiniz. Serviste gidiyor olabilirsiniz. Serviste sadece zaten sizin okulunuzun servisi olduğu için şoför, hostes ve sizin okulunuzdaki diğer öğrenciler var. Zaten şoför hepsini bildiği için o araçta yabancı kimse olmuyor. Peki bunun dışında okula toplu taşıma araçları ya da yürüyerek gidenler, yolda birçok insanla karşılaşıyorsunuz değil mi çocuklar? Bazen tanıdığınız, bazen tanımadığınız. Hiç size bir şey sormak isteyen yabancı biriyle konuştunuz mu? Ya da size bir şey vermek isteyen yabancı birinin teklifini kabul ettiniz mi? Ya da edecekseniz neye göre etmelisiniz, neye göre etmemelisiniz? Yani önemli olan burada tanıştığımız bir insan mı yoksa hiç görmediğimiz, tanımadığımız, bilmediğimiz bir insan mı? Tanıdığımız bir insan bile olsa öncelik olarak annemizin, babamızın, bizim velimiz kimse onun sözünü dinlememiz gerektiğini hatırlıyor muyuz? Yoksa başka birinin söylediği bir söze hemen inanabiliyor muyuz? İşte çocuklar, gitgide ortaokul, lise, işte daha fazla ileri, yaşlarınız ilerledikçe okula kendiniz gidip gelmeye belki daha fazla başlayacaksınız. Daha fazla kişi kendi gidip gelecek. İşte buralarda da neye dikkat etmemiz gerekiyor? Çevremizdeki bu tarz insanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hiç tanımadığımız insanlar bizden bir şeyler isteyebilir. Evet, birilerinin yardıma ihtiyacı olabilir. Elimizden geleni yapabiliriz. Ama kendi güvenliğimizi tehdit edebilecek bir durum görürsek eğer mutlaka bu noktada kendimizi ön plana koyarak dikkatli davranmalıyız.
Evet, güvenli iletişim. Evimizin çevresinde, okul yolunda, parkta birçok kişiyle karşılaşıyoruz dedik değil mi çocuklar? Bunlardan bazıları daha önceden tanıdığımız kişiler olabilir. Evet, daha önceden tanıdığımız işte komşumuz olabilir, mahalleden başka biri olabilir, bir akrabamız olabilir, annemizin babamızın bir arkadaşı olabilir. Ama bazılarını ise hiç tanımıyor olabiliriz çocuklar. Daha önce hiç karşılaşmamış olabiliriz. İşte tanıdığımız kişilerle karşılaştığımızda onlara selam verebiliriz, sohbet edebiliriz, onlarla ayaküstü bir muhabbet yapabiliriz. İşte annemizi sorabilirler, babamızı sorabilirler. Çünkü onları tanıyoruz ama tanımadığımız kişiler olursa ne yapacağız? Tanıdığımız kişilerle bir sohbet edip ya da bir selam verip işte iyi günler dileyip ya da sohbeti kısa kesip bitirip ayrılabiliriz. Ama tanımadığımız kişilerle ilişkilerimizde çok dikkatli olmalıyız çocuklar. Çünkü onların bize yiyecek, içecek veya hediye tekliflerini kabul etmememiz için geçerli nedenler var. Bunlardan birisi de o insanların bizim için iyi niyetli bir şey mi düşündüğünü, kötü niyetli bir şey mi düşündüğünü bilemeyiz. Hiç tanımadığımız için bu riski alamayız. O yüzden onların bize verdiği herhangi bir yiyecek, içecek veya hediye tekliflerini asla kabul etmemeliyiz. Mutlaka böyle bir durumla karşılaşırsak, yani tanımadığımız birinin bize bir şey teklif ettiği, bir şey vermek istediği bir durumla karşılaşırsak mutlaka tanıdığımız, güvendiğimiz birileriyle iletişime geçmeliyiz. O anda okulun önünde olabilirsiniz, tanıdığınız bir arkadaşınızın annesi, babası, abisi, ablası olabilir, bir öğretmeniniz olabilir, okuldan bir çalışan olabilir ya da bir komşunuzu görebilirsiniz. Bunlardan birini gördüğünüz anda güvendiğiniz ve daha önceden tanıdığınız biri olduğu için hemen onlara haber vermelisiniz. Peki evde yalnızsak ne yapmalıyız çocuklar? Evde yalnızsak asla tanımadığımız kişilere kapıyı açmıyoruz. Mutlaka kim o diyoruz. Ses almadan ve aldığımız sesin gerçekten tanıdığımız birine ait olduğundan emin olmadan açmıyoruz. Mümkünse e, kapılarda işte e, bu kameralı sistem varsa bakabiliyorsak bakabiliyoruz. Bakmadan açmıyoruz. Ya da o hani kapı deliklerinde küçük bir dürbün olur. Eğer bakabiliyorsak bir sandalyeyle, bir herhangi bir işte tabureyle oradan bakıp gerçekten tanıdığımız biriyse açıyoruz. Karanlıksa ve hala kapıya vurmaya devam ediyorsa da ne yapacağız o zaman? Mutlaka ışığın yanmasını sağlamasını ve onu görmek istediğimizi söyleyeceğiz. Zaten böyle bir şekilde sizinle inatlaşıyorsa, ışık yanmadığı halde karanlık bir ortamda hala kapıya vuruyorsa tehlikeli biri olabilir. Böyle bir durumda çocuklar gerekirse balkona ya da cama çıkıp bağırıp birilerinden yardım isteyebilirsiniz evde kimse yoksa. Telefonda tanımadığımız kişilere nasıl davranmalıyız? Hem kendimiz hem de ailemiz hakkında bilgi vermemeliyiz çocuklar. Çünkü insanlar dolandırıcı oluyorlar ve bu bizden aldıkları bilgileri daha sonra bizi kandırmak için kullanabiliyorlar. Buna çok dikkat etmeliyiz. Diğer bir nokta internet, yani sosyal medya durumları. Burada ailemizin gözetiminde kullanmayı unutmuyoruz. İnternette eğer bir araştırmamız için bir şey için girdik kullanıyoruz ama o anda gerçek adımızı ve parolamızı aslında kimseye söylememiz. Yani internet üzerinde kullandığımız kullanıcı isimlerimizi ya da parolalarımızı asla kimseyle paylaşmamalıyız çocuklar. Ve İnternette de ad, soyad, adres, telefon numarası ve diğer birçok kişisel bilgi, işte banka olur, işte başka herhangi T C kimlik numarası olur. Yani birçok bilgi var kişisel bilgimiz. Bunların hiçbirini sosyal ortamda, yani internet ortamında dahi tanımadığımız kişilerle paylaşmamaya dikkat ediyoruz. Hemen bir etkinlikle konumuzu pekiştirelim. Aşağıdaki ifadeleri okuyalım. Bu ifadelerden doğru ve yanlış olanları belirleyelim. İlgili kutuyu da boyayalım birlikte. bir. Tanımadığımız kişilerin uygun olmayan tekliflerini reddederiz. Doğru mu yanlış mı? Elbette doğru. Bakın ne diyor? Tanımadığımız diyor. Tanımadığımız dediği için doğru olacak. Yani bu tarafı boyamış oldum. Tabii ki reddederiz. Hatta hemen oradan uzaklaşmaya çalışırız. Evimizin adresini ve telefon numarasını herkese verebiliriz çocuklar. Bu doğru bir bilgi mi? Tabii ki değil. Evimizin adresi, telefon numaramız, anne babamızın özel bilgileri, yani bütün kişisel bilgilerimizi herkese veremeyiz çocuklar. Bunlar kişiye özel bilgilerdir. Bunları sadece güvendiğimiz kişilerle paylaşabiliriz. İnternette kullandığımız adımızı ve parolamızı başkaları ile paylaşmamız doğru değildir. Evet çocuklar, neden? Çünkü o isimler sizin internet ortamında kullandığınız isimler ve parolanızda paylaştığınızda sizin adınıza o isimler ile çeşitli işlemler yapabilirler ya da sosyal ortamda farklı şeylere kullanabilirler. O yüzden ne yapıyoruz? Kimseyle sosyal ortamlarda, internette kullandığımız adımızı ve parolamızı vermiyoruz. İnterneti ailemizin denetiminde kullanmamız daha güvenlidir, değil mi çocuklar? En azından bizden daha büyük, daha tecrübeli hem de güvenebileceğimiz kişilerin kontrolünde internet kullanımını yapmamız bizler için daha doğru ve güvenli olacaktır. Evde yalnız olduğumuz zamanlarda tanımadığımız kişilere kapıyı açabiliriz. Asla asla açmıyoruz. Hatta öyle bir durumla karşılaşırsak belki birazdan da öğreneceksiniz o numarayı. Bazı numaralar var çocuklar. Böyle bir durumda karşılaşırsak, yani tanımadığımız biri ısrarla kapıyı vuruyorsa, kapıya çalıyorsa, yani açmamız için ısrar ediyorsa ama biz tanımadığımızı söylüyorsak, böyle bir durumda evde dolaşabileceğimiz kimse yoksa ne yapabiliriz? Bir numara var, orayı arayabiliriz. Birazdan göreceğiz. Tanıdığımız kişilerle karşılaştığımızda onları selamlarız. Değil mi çocuklar? Ne dedik? Sokakta tanıdığımız, daha önceden tanıdığımız, bildiğimiz birini görürsek de onlarla selamlaşıp konuşabiliriz demiştik. Peki, hadi devam edelim. Evet mi, hayır mı? Tablodaki ifadeleri okuyalım. Yaptıklarımıza evet, yapmadıklarımıza hayır yazalım birlikte.
Tanımadığım biri bana yiyecek ikram etmek isterse kabul ederim. Yaptık mı yapmadık mı? Yapmıyoruz değil mi? O yüzden hayır diyorum. Ben bunu yapmam diyorum. Harikasınız. İnternet ortamında tanımadığım kişilerle konuşmam. Evet, değil mi? Kesinlikle tanımadığımız kişilerle konuşmamak daha güvenli. Konuşmak çok da doğru değil. Tanımadığım birine ev adresimi veririm. Verir miyiz, vermez miyiz? Tabii ki tanımadığımız, bilmediğimiz kimseye ev adresimizi vermeyiz. O yüzden hayır dedik. Son olarak parkta oynarken birisi gel seni eve götüreyim dediğinde onu reddederim. Değil mi çocuklar? Bakın bu çok başınıza gelebilecek bir durum olabilir. Yani dikkat etmeniz gereken bir durum olabilir. Neden? Çünkü şuna da evet yazalım bu arada. Çünkü evet reddederiz. Çünkü kendiniz okula gidip geliyor olabilirsiniz ya da bakkala, markete, bir yere de gidip geliyor olabilirsiniz. Bu sırada eğer aileniz, özellikle okul çıkışları için bu bir gerçek çocuklar. Eğer aileniz daha önceden size bilgi vermediyse ya da öğretmeninize bir bilgi vermediyse kimsenin sizi okuldan almasına müsaade etmeyin. Normalde annenizi ya da babanızı bekliyorsanız ve o anda işte bir arkadaşı olduğunu söyleyen ya da bir tanıdığı olduğunu söyleyen biri gelip sizi işte annen bana haber verdi, almamı istedi, baban seni ona götürmemi istedi gibi bir şey söylerse kesinlikle ilk olarak öğretmenimize söylüyoruz ve ailemize iletişime geçmesini sağlıyoruz. Eğer öğretmenimiz o an yoksa, ulaşamadıysak da kesinlikle bir büyüğümüzden, tanıdığımız, güvendiğimiz bir büyüğümüzden yardım istiyoruz. Bugünkü diğer konu başlığımız neydi çocuklar? Acil durumlarda. Evet, yani acil telefon numaralarını öğreneceğiz bugün sizinle. Peki acil durum nedir? Acil durumlar nasıl oluşur? Hangi durumlarda nereye aramamız gerekiyor? Sel felaketi, bakın değil mi? Bir sel felaketi var burada. Bir yangın var, bir kaza var. İşte bu tarz bir anda oluşan ve işte insanların, eşyaların, e, o sırada orada bulunan diğer her şeyin zarar görebileceği ya da maddi olarak zarara uğrayabileceğimiz şeyler acil durumlar çocuklar. Bu yangın olabilir, deprem olabilir ya da işte sel felaketi olabilir, kaza olabilir, evimize hırsız girebilir, başka bir durum olabilir, evde biri rahatsızlanabilir. İşte bu tarz bütün acil durumlarda nereleri aramalıyız? Bunların hepsiyle ilgilenen belli başlı kurumlar var, belli başlı yerler var ve bunların hepsinin bir numarası var çocuklar. Bizler de bu numaraları öğrenerek böyle durumlarla karşılaştığımızda hemen aramalıyız. Öncelikle acil durum nedir? Yaralanma, düşme, bayılma, doğal afetler, kaza gibi aniden gelişen ve bir anda acil müdahale gerektiren durumlardır çocuklar. Yardıma ihtiyacımız olduğunda hemen ne yapmalıyız? Büyüklerimize haber vermeliyiz. Eğer evdeysek mutlaka anne babamızdan, eğer okuldaysak da öncelikle öğretmenimizden yardım istemeliyiz. Bir acil durumla karşılaşırsak ailemize ve yakın çevremize ulaşabilmek için öncelikle onların telefon numaralarını zaten bilmeliyiz. Ama Eğer onlarınkini bilmiyorsak ya da onlar olmasına rağmen yanımızda acil bir durum oluştuysa bazı acil durum numaralarını öğrenip mutlaka onları aramalıyız. Ancak bunları tabii ki gereksiz yere meşgul etmiyoruz çocuklar. Çünkü o anda gerçekten oraya ihtiyacı olan, gerçekten acil bir durum yaşayan bir kişinin o telefon numarasına ulaşmasını engelleyebiliriz. Ya da ona yardıma gidecek şeyin ona ulaşmasını gecikmesine sebep olabiliriz. Bu yüzden bu numaraları meşgul ederek bir başkasının yardım almış olmasını engellemeyeceğiz. Ne yapacağız? Gereksiz yere asla meşgul etmeyeceğiz. Peki nereleri arayacağız çocuklar? Bir, ambulans çağırmak için nereye arıyoruz? bir, bir, iki. Evet, numaraları ezberleyelim. Ambulans çağırmak için bir, bir, iki. Yani acil durum değil mi? Acil yardım hattı. Evet, peki. Acil durumlarda arayacağımız başka telefon numaraları var mı çocuklar? Biliyor musunuz? Farz edelim ki az önce de vardı, yangın çıktı. Yangın esnasında çocuklar itfaiye aranır değil mi? Evet, itfaiye peki numarasını biliyor muyuz? İtfaiyenin numarası da bir bir sıfır çocuklar. bir bir sıfır. Telefonda bir bir sıfırı tuşladığınızda itfaiyenin numarası aranıyor. Peki eğer yanan normal ev ya da işte okul ya da iş yeri gibi bir yer değil de ağaçların, ormanların bulunduğu bir yerse orman yangınları ile ilgili nereye arıyoruz biliyor musunuz? bir yedi yedi. Evet, orman yangınlarını ihbar hattı. Mutlaka burayı arayarak hemen bulunduğumuz yeri anlatabiliriz, durumu anlatabiliriz. Peki diğer bir durum, mesela eve hırsız girdi. Nereye arayacağız? Diğer bir acil durumumuz polisi aramamız gerekiyor değil mi çocuklar? Polisin numarası yüz elli beş diye hani bazılarımızın da bildiği o bir beş beş çocuklar. Evet, bir de jandarma var. O da polis gibi bir görev yapıyor. Bazı daha farklı alanlarda jandarma, bazı yerlerde polis bu durumlara bakıyor çocuklar. Onun numarası da hemen arkasından geliyor. Bakın bir beş aynı, sadece diğer beş altı oldu. bir bir iki ambulans, bir bir on itfaiye, bir yedi yedi orman yangını, bir beş beş polis ve bir beş altı da jandarmanın telefon numarası çocuklar. Peki bunları hangi durumlarda arayacağız sizce? Hangi durumlarla karşılaştığımızda bu acil durum numaralarını aramamız gerekiyor? Ancak öncelikle unutmamamız gereken bir şey var. Az önce size söylemiştik. Unutmuyoruz. Acil durumlarda yardım isteyebileceğimiz bu numaraları gereksiz yere aramamalıyız. Çünkü bu numaraların meşgul edilmesi gerçekten yardıma ihtiyacı olan kişilere ulaşılmasını geciktirebilir. Bu yüzden de hem can kaybı hem mal kaybı yaşanabilir. Bir yangın anında bizim boş yere meşgul ettiğimiz itfaiyenin oradaki yangını söndürme süresi gecikebileceği için insanlar evini kaybedebilir. Ya da ambulansı meşgul ettiğimiz için o anda bir hasta ölebilir. Bu da bizler için gerçekten çok zor bir durum olur. O yüzden kesinlikle meşgul etmiyoruz. Evet, hadi pekiştirelim bu konumuzu. Nasıl yapacağız? Acil durumlarda yardım isteyebileceğimiz kurumları ve telefon numaralarını birlikte yazacağız sizinle. Öncelikle nelerden bahsettik? Ambulans dedik, polis dedik, itfaiye dedik ve jandarma dedik. Hadi bakalım. Ambulans, diyelim ki yolda bir kaza oldu ve bir yaralı var. Ambulansı aramamız gerekiyor değil mi çocuklar? Nereye arıyoruz? Ambulansı arıyoruz. Peki ambulans için kaçı aramamız gerekiyor çocuklar? bir, bir, iki değil mi? bir, bir, iki. Peki yan komşumuzun evine hırsız girdiğini fark ettik. Hemen nereye aramamız gerekiyor? Polisi aramamız gerekiyor. Peki polisin numarası kaçtı? bir, beş, beş. Evet, bir, beş, beş. Hemen böyle bir durumda polisi haberdar ediyoruz. Diyelim ki arka mahallemizde camdan yangın çıktığını gördük. Hemen nereye haber vermemiz gerekiyor yangın söndürmeye gelmesi için? İtfaiyeye haber vermemiz gerekiyor. Harikasınız. İtfaiyeyi aramak için çocuklar, itfaiye için hangi numarayı çevirmemiz gerekiyordu? bir, bir ve sıfır. Mükemmel. Son olarak diyelim tatile dedeniz, anneannenizin yanına köye gittiniz ve yine bir hırsızlık durumuyla karşılaştınız. Böyle bir durumda orada nereye aramamız gerekiyor çocuklar? Jandarma. Evet, jandarmayı aramamız gerekiyor. Peki jandarmanın telefon numarasını hatırlıyor muyuz? bir, beş ve altı. Ambulans bir bir iki, polis bir beş beş, itfaiye bir bir sıfır ve jandarma bir beş altı. Tabii ambulans, polis, itfaiye ve jandarmayı neden aramamız gerektiğini de unutmuyoruz. Aşağıdaki boşluklara ilgili numaraları yazalım. Evet, ambulans. Ambulansın numarası kaçtı çocuklar? Nereye arıyorduk ambulans için? bir, bir, iki. Peki polisin numarasını hatırlıyor muyuz? Hemen hatırlayalım. bir, beş, beş. Polis imdat. Jandarma imdat. Jandarma için nereye arıyorduk? bir, beş, altı. Yani telefonda bir, beş ve altıya bastığınız anda başka bir şeye yapmadan sizi direkt jandarma imdat hattına yönlendiriyor çocuklar. İtfaiye için nereye arıyorduk? bir, bir, sıfır. Mükemmelsiniz. Evet, orman yangını ihbar hattı konunun başında işlemiştik. Ne demiştik? Normal yangınlardan hariç. Bu şekilde orman, ağaç, böyle bir alanın yandığını görürsek nereye arıyorduk? bir, yedi, yedi. Orman yangın ihbar hattını arıyoruz. Bu numaralar acil durumlarda arayacağımız çok önemli numaralar çocuklar. Bunları mutlaka ezberlemeniz ve öğrenmeniz gerekiyor.
Aşağıdaki olaylar meydana geldiğinde aramanız gereken kurumların numaralarını yazınız. Bir kez daha tekrar bakın neden önemli? Çünkü her seferinde bunların gerçek hayatta karşılaşabileceğimiz şeyler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden de ne yapıyoruz? Hepsinin üstünden defalarca geçiyoruz. Birincisi bir yangın, ama ne yangını çocuklar? Orman yangını değil mi? Evet. Orman yangınlarında nereye arıyoruz dedik? Orman yangın ihbar hattı, yani bir yedi yedi. Mükemmel. Bir kaza olmuş. Bir kaza durumunda nereye arıyoruz çocuklar? Tabii ki hem bir bir iki ambulansı hem de polise de haber vermemiz gerekiyor. bir beş beş. Peki bir hasta var. Ambulans için, ambulans gelmesi için nereye aramamız gerekiyor çocuklar? Evet, bir bir iki. Ambulans için bir bir iki. Bir hırsızlığın yaşandığını gördük. Hemen nereye aramamız gerekiyor? Evet, tabii ki polis imdat, yani bir beş beş. Bir evde yangın çıkmış. Bunun için itfaiyeyi aramamız gerekiyor yangın söndürmesi için. Yani bir bir sıfırı arayarak itfaiyeye haber veriyoruz. Etkinlik zamanı aşağıda verilen durumlardan hangi numaraları aramamız gerektiğini noktalı yerlere yazalım. Hadi bakalım cümleleri hemen dolduralım, sizinle tamamlayalım. Peki. Bize akşam yemeğine gelen komşumuz aniden bayıldı. Annem hemen kaçı aramalı çocuklar? Bayılma gibi durumlarda bir, bir, iki yani ambulansı aramalı. bir, bir, ikiyi aradı. Şiddetli yağan yağmur sonucu oluşan selde evimizi su bastı. Babam hemen nereye arar çocuklar? Evet, böyle bir durumda yaralanan biri olduğu için nereye aramamız gerekiyor? bir, bir, iki yani ambulansı aramamız gerekiyor. Teyzemlerden döndüğümüzde evimizin kapısının açık olduğunu gördük. Babam hırsız girdiğini anlayıp hemen nereye arar çocuklar? Hırsız girdiyse bir, beş, beş yani polis imdat. Evet. Son olarak mutfaktaki ocaktaki yemeğin yanmasıyla başlayan yangını görünce annem bana hemen nereye ara demiş olabilir? İtfaiye yani bir, bir, sıfırı ara dedi. Evet, numaralarımızı unutmuyoruz. Neler öğrendik? Yani dersimizin sonuna geldik. Çocuklar, öncelikle çevremizdeki kişilerle iletişim kurarken uymamız gereken güvenlik kurallarını, yani tanımadığımız kişilerle asla konuşmamamız gerektiğini, bizlere bir şeyler vermeye, bir şeyler yedirmeye, içirmeye çalıştıklarını kesinlikle reddetmemiz gerektiğini, bizi bir yere götürmek istediklerini kesinlikle kabul etmememiz gerektiğini öğrendik. Tanıdığımız kişilerle yolda karşılaştığımızda selamlaşıp birbirimizle sohbet edebiliriz dedik. Acil durum numaraları dedik. Acil durum numaralarını hemen hatırlayalım tekrardan. bir bir iki ambulanstı.
bir beş beş polis imdat, bir beş altı jandarma, bir bir sıfır yangın ihbar yani itfaiye ve son olarak da bir yedi yedi yani orman yangınların ihbar hattı. Böyle durumlarla karşılaştığımızda gerekli acil durum numaralarını aramamız gerektiğini unutmuyoruz. Peki o zaman dersimizin sonuna geldiysek gelsin ödüllü sorumuz. Eve hırsız girdiği zaman hangi numarayı ararız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum çocuklar. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.